Bütün her şeyimiz artık sanal alemde. Her türlü verimiz sanal alemde. Mutlaka ucundan, köşesinden bir yerden bir verimizi bırakıyoruz. Onlar da istenmeyen şahıslar tarafından kullanılabiliyor. Öncelikli olarak biz siber suç. Siber suç nedir? Bu e, genel olarak bakıldığında dünya çapında siber suçun genel bir tanımı yok. Hiçbir ülke net bir isim koyamadı. Biz de net bir e, bütün dünyadaki örneklere bakarak en son net bir karar verdik ve siber suçun bilişim sistemleri araç olmadan kullana, e, kull-, işlenemeyen suçtur olarak bir tabirinin tanımını yaptık ve bunu da bu şekilde artık literatürümüze koyduk. Bakanlıktan bizim görevlendirme yönetmeliğimizde de bu bu şekilde çıktı. Artık e, siber suç nedir, bilişim suçu nedir diye bir tanım aradığınızda bunu kullanabilirsiniz. Bizim daire başkanlığımız doksan yedi yılında bu internetin artık aktif olmaya başladığı, bu internet kafelerin e, yayılmaya başladığı dönemde başlayarak devam ediyor. Gelişim sürecini geçiriyor. Bazı farklı daireler altında çalıştıktan sonra iki bin on üç yılında, e, iki bin on bir yılında, e, Bilişim Suçları Daire Başkanlığı, iki bin on üç yılında da ismi değiştirilerek Siber Suçlarla Mücadele Daire Başkanlığı oluyor. Biz, e, görev olarak, e, dört ana başlık altında çalışmalarımızı yürütüyoruz ve bunların hepsi, e, birbirleriyle bağlantılı ve burada konuştuğumuz bu kişisel verilerle alakalı çok fazla bağlantısı var. Şimdi baktığınızda diyeceksiniz, e, çevrimiçi çocuk istismarı, ne alaka diyebilirsiniz. Ama burada şöyle bir şey var. Çocukların yazmış olduğu, kendi aralarında yazmış olduğu bilgiler, gönderdikleri mahrem içerikler vesaire vesaire, bunlarla alakalı, e, soruşturmaları, çalışmaları da biz yürütüyoruz. Burada çocuklarımız bize ait bilgileri karşı tarafa istemeden verebiliyor, görüntülerini, kendi mahrem görüntülerini verebiliyor, her şeyini yapabiliyor. O yüzden bütün baktığımız konular, yasa dışı bahis belki farklı olabilir. Onun dışındaki bütün konular yüzde yüz bu kişisel verilerimizle bağlantılı.